Merhabalar arkadaşlar. A Y T konularıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu haftaki konumuz karmaşık sayılar. Değerli arkadaşlar, karmaşık sayının tanımı A virgül B eleman reel sayı ve i kare eşittir eksi bir olmak üzere z eşittir A artı B i biçiminde yazılabilen sayılara karmaşık ya da kompleks sayı diyoruz. A ya z karmaşık sayısının reel kısmı denir ve reel kısım z eşittir A ile gösterilir. B'ye z karmaşık sayısının imajiner parantez içerisinde sanal kısmı denir ve imajiner z eşittir B ile gösterilir. Yani karmaşık sayıyı yazdığınızda iki parçadan oluşmakta. Birincisi reel kısım olurken diğer arkadaşlar sanal kısım olabilmekte. Değerli arkadaşlar, <clears throat> i'nin kuvvetleriyle devam edelim. İ'nin sıfırıncı kuvveti birdir. İ'nin birinci kuvveti i. İ'nin karesi eksi bir. İ'nin üçüncü kuvveti üslü sayıların özelliklerinden dolayı i kare çarpı i biçiminde yazıldı. İ kareye tanım gereği eksi bir demiştik. Dolayısıyla eksi bir çarpı i'den eksi i gelecektir. İ üzeri dört yine üslü sayıların özelliklerinden iki, i kare çarpı i kare olaraktan yazıldı. İ kare eksi birdi. Eksi bir ile eksi birin çarpımından artı bir gelmekte. Bu şekilde devam ettiğinizde i'nin beşinci kuvveti tekrar i, i'nin altıncı kuvveti eksi bir biçiminde devam ettiğinden dolayı i'nin kuvvetlerinde sevgili arkadaşlar işlem yaparken dörde bölümünden kalana göre işlem yapılacaktır ve bu sayede de sonuca gidilebilecektir. Bir başka ifade karmaşık düzlem. Karmaşık düzlem dediğimiz analitik düzlemde arkadaşlar x ve y eksenini tekrardan isimlendirdiğinizde x ekseni hangi konulu olursa olsun daima reel eksen şeklinde isimlendirilir. Y ekseninin adı sevgili arkadaşlar burada imajiner ya da sanal eksen şeklinde değiştirildi. Z karmaşık sayısı iki parçadan oluştuğundan dolayı A'yı ve B'yi sıfırdan büyük aldığınız zaman herhangi bir karmaşık sayıyı e, imajiner, e, pardon özür dilerim karmaşık düzlemde gösterebilmek için reel kısımdan reel sayıları, imajiner eksenden de imajiner sayıları alıp birleştiği noktada Z karmaşık sayısının olduğunu ne yaparsınız? Söylersiniz. Dolayısıyla Z karmaşık sayısı gördüğünüz gibi A artı B biçiminde burada bulunabilmekte.
Karmaşık sayıların eşitliğine baktığınız zaman arkadaşlar yine iki parçalı olduğundan dolayı, pardon, karmaşık sayıların eşleniğine baktığınızda Z karmaşık sayısı A artı B I biçiminde yazıldığında bunun eşleniğini Z üzeri çizgiyle gösterirsiniz ve de sadece sanal kısmın işaretini değiştirerekten arkadaşlar eşleniğini yazmış olursunuz. Şöyle ki Z karmaşık sayısı için mesela üç artı iki i şeklinde alınan bir karmaşık sayının eşleniğinin Z çizgi eşittir. Sadece sanal kısmın işaretini değiştirerekten üç eksi iki i şeklinde olduğunu söylersiniz. Değerli arkadaşlar, karmaşık sayıların eşitliğine baktığınız zaman iki karmaşık sayının birbirine eşit olabilmesi için Z biri A artı B I, Z ikiyi de C artı D I şeklinde gösterdiğinizde reel kısımların kendi aralarında, sanal kısımların da kendi aralarında birbirine eşit olması gerektiğini söyleyebileceksiniz ve bu şekilde işlem yapacaksınız. Bakın A ve C bunların reel kısımları olurken B ve D de sanal kısımlarıdır. Bunların birbirine eşit olduğunu kullanaraktan iki karmaşık sayının eşitliğini gerçekleyeceksiniz. Karmaşık sayılarda toplama çıkarma işlemi, yani dört işlem yaparken de sevgili arkadaşlar toplama çıkarmada Z bir karmaşık sayısını A artı B I, Z iki karmaşık sayısını C artı D I alıp bunları topladığınızda toplarken reel kısımlar kendi aralarında, sanal kısımlarda kendi aralarında toplanacaktır. Şöyle ki Z bir artı Z iki için A ile C'yi topladınız, B I ile D'yi topladınız, ancak bunları I parantezine alaraktan B artı D çarpı I şeklinde arkadaşlar bunu ne yaptınız? Sanal kısım olaraktan ayırt ettiniz. Aynı işlemi e, çıkarma işleminde de aynı özelliği çıkarma işleminde de kullanacağız. Reel kısımlar kendi aralarında, sanal kısımlarda kendi aralarında ne olacaktır? Çıkarılabilecektir. Yani A eksi C artı B eksi D yine I parantezine alındığında sanal kısım B eksi D şeklinde oluşturulabildi. Karmaşık sayılarda çarpma işlemini yaparken arkadaşlar dağılma özelliğini kullanacaksınız. Şöyle ki Z biri A artı B I, Z ikiyi de C artı D I şeklinde aldığınızda Z bir çarpı Z iki için bakın dağılma özelliğini kullandık. A C, A çarpı D I, B çarpı C I ve de B çarpı D çarpı I kare şeklinde hazırlık yaptık. I karenin eksi bir olduğunu karmaşık sayılarda unutmak yasak ve tehlikelidir. Dolayısıyla i kare gördüğünüz yere eksi bir yazdığınız zaman burası eksi B D oldu ve A C eksi B D elde ettiğiniz karmaşık sayının reel kısmı olurken bunları da i parantezine alaraktan A D artı B C çarpı i de elde ettiğiniz karmaşık sayının imajiner kısmı olabildi.
Değerli arkadaşlar, bölme işleminin bir ayrıcalığı var. Bölme işleminde Z bir bölü Z ikiyi oluştururken A artı B i'yi C artı D i'ye böldüğünüzde paydada bulunan karmaşık sayının eşleniği ile çarpacaksınız ki C artı D i'nin eşleniği C eksi D i'dir. Yani A artı B i çarpı C eksi D i bölü paydaya i karenin eksi bir olmasından kaynaklanaraktan C kare artı D kare sayısını ne yapacaksınız? Elde edeceksiniz. Bakın lütfen bunu köklü ifadelerle karıştırmayın. Köklü ifadeler eşlenikleriyle çarpıldığında araya eksi gelirken karmaşık sayılar eşlenikleriyle çarpıldıklarında araya i karenin eksi bir olmasından dolayı artı değerini ne yapacaktır? Alacaktır. Yukarıdaki işlemi bir daha yapmadım arkadaşlar. Bunu yine dağıtaraktan efendime söyleyeyim bölüntü ifadesini ne yapabilirsiniz? Bulabilirsiniz. Şimdi bunlarla ilgili örneklere baktığınız zaman değerli arkadaşlar, özellikle köklü ifadelerde i karenin eksi bire eşit olarak tanımlanması durumunda kök derecesi çift olduğunda kök içine negatif sayı gelemezdi. Eğer böyle bir ifadeyle karşılaşırsanız eksi bir gördüğünüz yere i kare yazaraktan bunu ne yapacaksınız? Kompleks yani karmaşık sayıya döndüreceksiniz ve yazıyoruz. Burası dört tane i kare şeklinde yazıldı. Kök derecesi tek olduğunda bu ifade reel sayı belirtecektir ve küp kök dışına eksi sekiz, eksi ikinin üçüncü kuvveti olması münasebetiyle burayı eksi iki olaraktan ne yaptınız? Küp kök dışarısı, dışarısına çıkarabildiniz. dört i kare sevgili arkadaşlar kök dışına iki i olaraktan çıktı ve eksi iki de yan taraftan gelen reel kısımdır. Eğer düzenli yazmanız gerekirse önce reel kısmı yazın. Eksi iki, daha sonradan da sanal kısmı yazınız ve de eksi iki artı iki şeklinde karmaşık sayınızı oluşturunuz. Aynı cümle ifadenin eşitini bulurken yine burada kök dereceleri çift olan değerleriniz var. Eksi bir gördüğünüz yere i kare yazdınız. Kök i kare oldu. Eksi dört gördüğünüz yere yine dört tane i kare yazdık. Eksi, eksi dokuz gördüğümüz yere dokuz tane i kare yazdıktan sonra yine eksi bir yerine kök i kare şeklinde e, ifadeyi kurguladınız. İ kare kök dışına i olarak çıktı. dört i kare de aynı şekilde iki i olarak çıktı. Arada çarpma var. Eksi üç i olarak ve de i olaraktan bunları yine arada çarpma olacak şekilde çıkarttınız. iki i kareden eksi iki geldi. Yine i kare eksi bir olduğundan dolayı eksi ile eksinin çarpılan artı üç de burası oldu. Ve üç eksi ikiden işlemin sonucunu bir olaraktan ne yaptık arkadaşlar? Elde edebildik.
Bir başka cümle sevgili arkadaşlar, i kare eşittir eksi bir olmak üzere px polinomunda px polinomunun x artı i ile bölümünden kalanı bulabilmek için x artı i'yi sıfıra eşitleyip x gördüğünüz her yere eksi i yazmanızı istiyorlar ve yazalım. P'de eksi i eşittir iki tane eksi i'nin dördüncü kuvveti artı eksi i'nin üçüncü kuvveti eksi i ve de eksi iki şeklinde düzenleme yaptık. Eksi sayıların çift kuvvetleri artıdır. İ üzeri dörtten bir gelecektir arkadaşlar. Burası iki olarak elde edildi. İsterseniz şunu şöyle ayırt edelim. Bakın eksi sayıların tek kuvvetleri eksidir. Önce eksiyi dışarıya attınız. İ küpten yine eksiği geldi. Bunu da böyle ayrıntısıyla yazalım. Yanında eksi i var ve de eksi iki var. Artı iki ile eksi iki birbirini ters işaretli olduğundan dolayı götürdü. Eksi ile eksinin çarpımından artı i geldi ve de eksi i de yanında var ki polinomun x artı i ile bölümünden kalanın sıfır olduğunu bu sayede elde edebildik. Değerli arkadaşlar bir başka soru. İ'nin kuvvetlerini, e, i'nin sıfırıncı kuvveti bir, i'nin birinci kuvveti i, i kare eşittir eksi bir şeklinde daha önceden vurguladığımızdan dolayı bu tip sorularda yapmanız gereken, değerli arkadaşlar şu şekilde açtığınız zaman z eşittir i'den i gelir, i kareden eksi bir gelir, i küpten eksi i gelir, i üzeri dörtten bir gelir. Bakın bunları dörderli grupladığınız zaman karşılığı daima ne çıkacaktır? sıfır çıkacaktır. Artı nokta nokta devam ettiğinizde yetmişi dörde böldüğünüzde başlangıçtan kaç terim artacağını bulacaksınız. Dolayısıyla arkadaşlar altmış sekizden dolayı başlangıçtaki ilk iki terim arttı. Yani e, yetmişi dörde böldüğünüz zaman altmış sekiz tam kısım ve de iki kaldığından dolayı bu başlangıçtaki ilk iki terimin kalacağı anlamına gelir ki siz ilk iki terimi zaten i ve de eksi bir olaraktan ne yapmıştınız? Elde etmiştiniz. Dolayısıyla karmaşık sayının imajiner kısmını soruyor. Değerli arkadaşlar imajiner kısmını yazarken i'yi kullanmıyorsunuz. Sadece önündeki sayıyı kullanacaksınız. İmajiner kısmının bir eşit olduğunu bu sayede elde edeceksiniz. Bir başka soru. Değerli arkadaşlar yine i kare eşittir eksi bir olmak üzere işleminin sonucu kaçtır diye soruldu. Tabanları aynı olan üslü sayılar çarpılırken üstler toplanır mantığını kullandığınızda burada değerli arkadaşlar birden on yediye kadar olan sayıların toplamını Gauss yöntemiyle hesapladığınızda burası i üzeri on yedi çarpı on sekiz bölü iki şeklinde ne olacaktır? Elde edilebilecektir. Bu sayede Sadeleştirelim. Buradan dokuz geldi. İ üzeri e, yedi kere dokuz altmış üç, elde var altı ve de yüz elli üç şeklinde i'nin kuvvetini Gauss yöntemiyle toplayaraktan bulabildik. yüz elli üçü dörde böldüğünüz zaman arkadaşlar son iki basamak dört ile bölümünden kalanı veriyordu. Dolayısıyla elli ikiden dolayı ne yapacaktır? bir artacaktır ve bu işlemin sonucunu i olaraktan ne yaptınız? Elde edebildiniz. <clears throat> Bir başka soru. Değerli arkadaşlar, üslü sayılarda bildiğiniz tüm kuralları aynı şekilde bu da bir sayı grubu olduğundan dolayı burada da yine kullanabilirsiniz. Çarpımının sonucu kaçtır diye soruldu. Tabanları farklı, üstleri aynı olan üslü sayılar çarpılırken tabanlar çarpılır, ortak üs aynen yazılır. Bakın burada on sekiz tane bir artı i var. Burada da yirmi tane bir eksi i var. Dilerseniz bunu şu şekilde ayarlayabilirsiniz. bir eksi i'nin karesi, bir eksi i'nin on sekizinci kuvveti, bir artı i'nin on sekizinci kuvveti şeklinde önce düzenlediniz. Bakın burada tabanlar farklı, üstler aynı oldu. Dilerseniz bunu hemen açabilirsiniz. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi i kareden eksi bir geldi. Eşlenik çarpımlarında uzatmamanız için söylüyorum. Direkt olaraktan a kare artı b kareyi kullanabilirsiniz. Yani birin karesi bir, birin karesi bir şeklinde amana i'nin karesi yapmıyorsunuz. Önündeki sayının karesini aldınız ve de üssü aynen yazdık on sekiz şeklinde. Bunlar gitti. Buradan değerli arkadaşlar eksi iki i çarpı iki üzeri on sekizi ne yaptınız? Elde ettiniz. Bu şekilde dağınık bırakmayın lütfen. Burayı düzenlediğiniz zaman eksi iki üzeri on sekiz, buradan da bir gelecektir on dokuz, eksi iki üzeri on dokuz çarpı i biçiminde bir karmaşık sayının ortaya çıktığını elde edeceksiniz. Değerli arkadaşlar bir başka soru. Karmaşık sayılarda bakın dört işlem yaparken i kare eşittir eksi bir, z bir ile z ikinin çarpımını bir eksi üç i'ye bölmenizi istediler. Yerlerine yerleştirelim. Yani z bir çarpı z iki bölü bir eksi üç i ifadesinde üç artı i çarpı eksi i bölü bir eksi üç i işleminin sonucunu eksi i'yi içeriye dağıttığınızda ilk önce reel kısmı oluşturalım isterseniz. Eksi i kareden artı bir geldi. Eksi üç i oldu bölü bir eksi üç i de burası oldu. İki karmaşık sayı birbirinin aynısı olduğundan dolayı sadeleştirdiğinizde biri ne yaptınız değerli arkadaşlar? Elde edebildiniz.
Bir başka soru, iki karmaşık sayının eşit olabilmesi için reel kısımlar kendi aralarında, sanal kısımlarda kendi aralarında birbirine eşit olması gerektiğini söylemiştik. Dolayısıyla bakın bu z bir karmaşık sayısının reel kısmı x artı iki olurken z iki karmaşık sayısının reel kısmı yedidir. ikiyi diğer tarafa attığınız zaman x <clears throat> beş oldu. Ee, burada küçük bir düzenleme yapacağız. Z bir karmaşık sayısının imajiner kısmı eksi beş. Bunları i parantezine aldığınızda y eksi bir çarpı i şeklinde düzenlersiniz. Ve de değerli arkadaşlar z iki karmaşık sayısının imajiner kısmının da y eksi bir olduğunu bu sayede elde edersiniz. Ve eksi biri diğer tarafa attığınızda y reel sayısı eksi dört olaraktan elde edildi. X ile y'nin toplamı isteniyor. Bunları topladığınızda x artı y eşittir beş artı eksi dörtten bir ortaya çıkar. Bir başka soru değerli arkadaşlar, i kare eşittir eksi bir olmak üzere beş bölü iki eksi işleminin sonucu nedir? Burada dilerseniz eşlenik alaraktan yola çıkınız. Yani beş iki eksi i'nin eşleniği iki artı i şeklinde yazıldı. iki artı i bölü karmaşık sayılar eşlenikleriyle çarpıldığında a kare artı b kare oluşur demiştik. ikinin karesi dört, eksi birin karesi bir, dört artı birden beş geldi. Artı bir eksi i. beşler sadeleşti ve buradan iki artı i artı bir eksi i sayıları kaldı. Burada da değerli arkadaşlar i'ler ters işaretli olması münasebetiyle gitti. iki artı birden de üç değerini ne yaptınız? Elde edebildiniz. Karmaşık sayıları değerli arkadaşlar x kare artı yirmi beş eşittir sıfır denkleminin çözüm kümesini bulunuz diye sorduklarında bu ifadeyi x kare eşittir eksi yirmi beş şeklinde yirmi beşi diğer tarafa ataraktan işlem yaptınız. Eksi bir gördüğünüz yere i kare yazabilirsiniz. X kare eşittir yirmi beş tane i kare şeklinde yazıldıktan sonra her iki tarafın kare kökünü aldığınız zaman x bir kökü beş i, x iki kökü de eksi beş i olaraktan ne olur elde edilir. Çözüm kümesini yazdığınızda eksi beş i virgül beş i şeklinde ortaya çıkar. Denklemin çözüm kümesini bulunuz denildi. Burada da değerli arkadaşlar yine delta'ya baktığınız zaman delta eşittir b kare eksi dört a c'den dört eksi dört çarpı bir çarpı ikiden eksi dört elde edildi. Reel anlamda çözülecek olursa çözüm kümesinin boş küme olduğunu söylersiniz. Ancak kompleks anlamda yani karmaşık anlamda çözüldüğünde eksi bir gördüğünüz yere i kare yazaraktan burayı dört i kare şeklinde ne yaptınız? Düzenlediniz. Diğerleri aynı. x bir kökü eksi b, Artı kök delta dört i karenin karekökünü aldınız iki i bölü iki. Yukarısını iki parantezine aldığınızda eksi bir artı i bölü ikiden bunların sadeleştiğini ve de eksi bir artı i olaraktan birinci kökü ortaya çıktığını söylersiniz. X iki de aynı şekilde bunun eşleniği, yani eksi iki eksi iki i bölü ikiden yukarısını iki parantezine aldınız. Eksi bir eksi i bölü iki, ikiler sadeleşti. Eksi bir eksi i diğer kök çıktı. Dolayısıyla çözüm kümesi eksi bir artı i ve de eksi bir eksi i'den oluşmaktadır. Bir başka soru değerli arkadaşlar. Z kare artı iki z artı beş eşittir sıfır denkleminin köklerini bulunuz. Z karmaşık sayı olaraktan değerlendirildiğinde değerli arkadaşlar tam kareye benzeterekten işlem yapabilirsiniz. Ortanca terimin katsayısının yarısını alın. Yani şunu yaparsanız da olur. Z yerine A artı B şeklinde bir değer yazıp karesini vesairesini aldığınızda elbette ki sonuç çıkar. Ancak biraz daha uzun olacaktır. Bunu tam kareyle çözdüğünüzde ortanca terimin katsayısının yarısını aldım. Z artı birin karesi. <clears throat> Birincinin karesi z kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı iki z. İkincinin karesinden bir geldi. Sizde beş var. Buraya dört kataraktan denklemde herhangi bir değişiklik yapmamış olduğunuz eşittir sıfır. dördü diğer tarafa attığınızda z artı birin karesi eksi dört oldu. Eksi bir gördüğünüz yere yine i kare yazabilirsiniz. Z artı birin karesi dört tane i kare oldu. Her iki tarafın kare kökünü aldığınızda z artı bir karmaşık sayınız bir kere iki i'ye, z artı bir karmaşık sayınız bir kere de eksi iki i'ye eşit olacaktır. Biri diğer tarafa atacak olursak z eşittir eksi bir artı iki i ya da z eşittir eksi bir eksi iki i olacak şekilde iki tane kök ne yaptınız arkadaşlar? Elde edebildiniz. Bir başka soru kökü bir eksi i'nin altıncı kuvveti artı bir artı i'nin sekizinci kuvveti toplamının sonucun elde edilen karmaşık sayının imajiner kısmı. Bu tip ifadelerde işlem yaparken kareye göre işlem yapınız. Yani bir eksi i'nin karesinin üçüncü kuvveti bir artı i'nin karesinin dördüncü kuvveti şeklinde düzenleme yaptığınızda tam kareyi açıyorum. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. İkincinin karesi i kareden eksi bir geldi. Uzatmadan artık yazıyorum. Artı aynı cümle bir artı iki i eksi birin dördüncü kuvveti. Birler gider. Eksi iki i'nin üçüncü kuvvetini aldığınızda eksi sekiz tane i küp oldu. Bir işlem daha yapacağım. Birler gitti. Buradan da ikinin dördüncü kuvvetini aldığınızda on altı tane i üzeri dört oldu. İ küpten eksi i geliyordu. Önünde de eksi var. Eksi ile eksinin çarpımından artı sekiz i.
İ üzeri dörtten bir geliyordu arkadaşlar. on altı şeklinde elde edildi. Ve de imajiner kısmını sorduğundan dolayı imajiner kısmının ne olduğunu isterseniz z olarak gösterelim yine. İmajiner kısmının sekiz olduğunu ne yaptınız arkadaşlar? Bu sayede elde edebildiniz. Bir başka soru kökü z karmaşık sayısını dört eksi iki olaraktan aldığınızda bu işlemin sonucu için z eksi z'nin eşleniği z artı z'nin eşleniği. Bunları yerlerine yerleştirelim. dört eksi iki i eşleniği arkadaşlar şuraya yazalım. dört artı iki i'dir. Eksiyle çarpacaksınız. O niyetle yazdık ve de eksiyle çarptığınız zaman eksi dört eksi iki şeklinde elde ettiniz. Z karmaşık sayısı dört eksi iki, z'nin eşleniğini yazdık dört artı iki i biçiminde. İşlem yaptığınızda dörtler ters işaretli gitti. Eksi dört i bölü iki'ler ters işaretli gitti. sekiz ortaya çıktı ve de sadeleştirme işlemi yaptığınız zaman eksi i bölü iki şeklinde karmaşık sayının eşitini bulabildiniz. Değerli arkadaşlar, z karmaşık sayısı için z ve z'nin eşleniği var ve de imajiner z'nin eşleniğini sormakta. Değerli arkadaşlar, z ve z'nin eşleniğinin olması durumunda burada z karmaşık sayısını dilerseniz a artı bi şeklinde alabilirsiniz. Eşleniğini de a eksi bi şeklinde ne yaptınız, yazdınız. Yerlerine yerleştirelim. A eksi bi çarpı bir eksi i artı a artı bi ve de beş eksi iki şeklinde bunu yazdık. Dağılma işlemini yapalım. A, a çarpı i eksi b çarpı i ve de i kareden artı b i kareden eksi b geldi. Artı a artı bi eşittir beş eksi iki oldu. Burada işlem yaptığınız zaman değerli arkadaşlar bakın bi'ler ters işaretli gitti ve reel kısmını yazıyorum. iki tane a eksi b buradan eksi a çarpı i beş eksi iki şeklinde ortaya çıktı. Reel kısım reel kısmı eşittir. iki a eksi b eşittir beş. Sanal kısım sanal kısmı eşittir. Eksi a eşittir eksi ikiden a iki geldi. A'nın ikiye eşit olduğu yerde dört eksi b eşittir beşten eksi b bir, b eşittir eksi bir çıktı. Bulduklarınızı seçtiğiniz karmaşık sayıda yerine yazdığınız zaman z karmaşık sayısı, daha doğrusu eşleniğinde yerine yazalım. Z'nin eşleniği iki, eksi ile eksinin çarpımından artı i geldi. Çünkü eşleniğinin imajiner kısmını istiyor. Eşleniğinin imajiner kısmını da bir olaraktan elde ediyoruz.
Bir başka soru değerli arkadaşlar, bu şekilde karşınıza sorular çıkacak olursa önce tam kare ifadelerden faydalanınız. Bakın x ve y negatif, x y'den daha küçük bir sayı. Burada reel kısım z ile imajiner kısmı e, z'nin e, toplamlarını istemekte. Burada küçük bir düzenleme dediğim gibi z karmaşık sayısı için kök içerisinde önce eksi parantezini aldınız. X kare eksi iki x y artı y kare yaptık. Şöyle eksi, burasını mutlak değer x olaraktan dışarıya çıkartabilirsiniz değerli arkadaşlar. Eksi y. Eksi parantezine aldık ve de buranın kök içerisinde x eksi y'nin karesi olduğunu söylediniz. Eksi bir gördüğünüz yere de i kare yazdınız. Şöyle sevgili arkadaşlar, x negatif olduğundan dolayı önüne eksi alır. İşlemden gelen bir de eksi var. X eksi y şeklinde yazılır. Ve burası da mutlak değerli olarak çıktığında bakın mutlak değer x eksi y. Y'yi x'in olduğu tarafa atacak olursanız x eksi y'nin negatif olduğunu söylersiniz ve bu da eksiyle çarpılaraktan dışarıya çıkar ve eksi x eksi y i kareden kök dışına i olarak çıktı. Bunu elde ettiniz. X eksi y ve de şimdi reel kısmın arkadaşlar x eksi y olduğunu elde ettik. İmajiner kısmının da eksiyle dağıttığınız zaman eksi x artı y olduğunu elde ettiniz ve bunları reel kısım ve imajiner kısım şeklinde topladığınızda bunların ters işaretli olması münasebetiyle sonucun sıfıra eşit çıktığını ne yaptınız arkadaşlar? Söylediniz. Bir başka soru, karmaşık düzlemi kullandığınızda değerli arkadaşlar Z bir karmaşık sayısını oluşturalım. Z bir karmaşık sayısı reel kısmı eksi üç, sanal kısmı iki, i'sini unutmayın. Z iki karmaşık sayısı da bakın sanal eksende bulunmakta. Reel kısmı sıfır, yazmayın lütfen. Eksi dört i şeklinde ne yaptık? Yazabildik. Z bir ile Z ikiyi çarptıktan sonra eşleniğini alalım. Ya da ilk önce eşleniklerini de alabilirsiniz. Fark etmiyor. Z bir çarpı Z iki eşittir. Eksi üç artı iki i çarpı eksi dört i. Önce işlemimizi yapalım. E, reel kısmı oluşturacağım arkadaşlar. Eksi sekiz i kareden sekiz geldi. Ve de eksi ile eksinin çarpımından artı on iki i'yi elde ettik. Bunun eşleniğini yani Z bir çarpı Z ikinin eşleniğini aldığınızda sadece sanal kısmın işaretini değiştireceksiniz. sekiz eksi on iki i şeklinde karmaşık sayınız ortaya çıkabilecektir. Değerli arkadaşlar, bir başka soru. Yine aynı şekilde kök derecesi çift olduğundan dolayı kök içinde bulunan negatif sayının yerine i kareyi kullanmanız gerekecek. dört artı, burasını uzatalım isterseniz, otuz altı i karenin karekökü bölü eksi i, yine eksi dokuz yerine de dokuz i karenin karekökünü yazdık.
dört artı altı i şeklinde elde edildi. Burası da eksi i değerli arkadaşlar dokuz i kareyi kök dışına üç i şeklinde ne yaptık? Çıkartabildik. Ve burada e, iki parantezine alındığında iki artı üç i bölü üç i'den i'sini aldınız iki i oldu. İkileri sadeleştirin ve de geriye kalan karmaşık sayı yani iki artı üç i bölü i, i de eksi i ile eşleniyle çarparak bölme işlemini yaptınız. Eksi iki i eksi üç i kare bölü paydaya bir gelir. Dolayısıyla i kare eksi bire eşitti. Artı üç eksi iki şeklinde karmaşık sayıyı elde ettiniz. Ee, bu şekilde arkadaşlar karmaşık sayıları bitirmiş oluyoruz. Hepinize iyi günler diliyorum, iyi çalışmalar diliyorum. Bir başka konuda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.